Oh be, kargom geldi sonunda. <laughs> Çok mutluyum ya. Sonunda tekrar kitap siparişi verdim. Selam. Hoş geldiniz tekrar. Kargom gelmiş. Kitap kargom gelmiş. <laughs> Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Hayatıma hoş geldiniz. Bugün yine bu videomda sizlere henüz daha yeni gelmiş, taze taze gelmiş kitap kargomun açılışını yapacağım. Niye? Çünkü bu heyecanımı sizlerle paylaşmaktan büyük keyif alıyorum ve şu an büyük ihtimalle sizlerden çok daha heyecanlıyım bu videoda. Çünkü en son bir ay önce kitap siparişi vermiştim. En son bir ay önce kitap kargosu açmıştım. Bir aydır büyük bir heyecanla bugünün gelmesini bekliyordum ve şu an gerçekten çok heyecanlıyım ya. Hani ne yapıyorduk, nasıl açıyorduk, neresini yırtıyorduk, içinde ne var? İnanın her şeyi unutmuşum gibi. Of, birkaç yudum kahve alıp da kendime geleyim. Ne oldu? <laughs> Dur dur, ilerletmeyin hemen videoyu. Açmamı mı bekliyorsunuz kutuyu? Açacağız ya, bir dakika sakin. Kendimi sakinleştirmeye çalışıyorum şu an. Çünkü kitap kargosunu açtıktan sonra, kutuyu açtıktan sonra artık o heyecan yavaş yavaş azalmaya başlıyor. O ilk heyecan, o ilk kutunun açılış heyecanı hiçbir anda tekrar yakalayamıyoruz maalesef. Bu yüzden bu anı uzatabildiğim kadar uzatacağım. Tamam tamam dur. <laughs> Şimdi öncelikle size neden bir aydır kitap satın almadığımı, kitap siparişi vermediğimi söyleyeyim. Çünkü okumam gereken kitap sayısı fazlaydı ve bu Mayıs ayı boyunca yapmam gereken işler de çok fazlaydı. Bu işlerimin yoğunluğundan, sürekli bir yerlere gidip gelmekten, evde bazı yaptığım tadilatlardan, düzenlemelerden dolayı bir türlü kitap siparişi vermemiştim. Çünkü kendimi yeni bir kitap okuyabilecek şekilde hissetmiyordum. O his yoktu içimde. Yeni aldığım kitapları bitirdikten sonra Mayıs ayında eskiden okuduğum ve tekrar okumak istediğim kitaplara geri dönüp onları okumaya başlamıştım. Tekrar onları okumuştum. Ama dedim ki artık Burak, bir önce kitap siparişi vermelisin çünkü okuyacak kitabın kalmadı ve birikiyordu okuman gereken kitaplar, siparişini vermen gereken kitaplar. Bu yüzden geçtiğimiz e, bugün günlerden ne? Şu an bu videoyu ben on Haziran Çarşamba günü çekiyorum. Ben bu kitap siparişimi ne zaman vermiştim? Pazartesi günü verdim. Yani iki gün öncesinde İstanbul Kitapçısı'ndan ve inanamayacaksınız ama iki gün içerisinde geldi bu siparişim. Bu sipariş İstanbul Kitapçısı'ndan verdiğim ikinci sipariş. İlk siparişim bundan bir buçuk ay önce tam bu korona vakalarının en üst seviyelerde seyrettiği ve ülke genelinde sokağa çıkma yasaklarının ilk ilan edildiği dönemlerdeydi. Ve o zamanlar kargo şirketleri çok yoğun çalıştığı için siparişim bir haftada elime ulaşmıştı. Ama bu kargom üç gün içerisinde geldi. Pazartesi günü sabahtan siparişimi vermiştim ve pazartesi gününün akşamında tüm ürünlerim paketlenmiş ve salı günü de kargoya verilmişti. E, salı günü kargoya verilen ürün de ertesi gün elime ulaştı. Evet, biliyorum çok uzattım, çok beklettim sizi. Ben de çok bekledim biliyorum. Bu yüzden hemen artık kutu açılışına geçelim.
Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin. Şu an itibaren kamerada birkaç ayarı değiştirdim çünkü görüntü çok beyaz ve çok parlak görünüyordu. Umarım artık daha iyi çekiyordur. Evet, hadi başlayalım. Evet be, işte bu ya. Bu arada size bir şey diyeyim mi? İçinde çok efsane kitaplar var. Her birini çok özenle seçtim. Ve içindeki kitapların yarısından fazlası Serdar hocamızın, Serdar Kuzuloğlu'nun önerilerinden. Yakın bir zamanda podcast serisine başlamıştı. İlgililere duyururum. Kesinlikle çok efsane ders niteliğinde acayip kaliteli podcastler ve YouTube videoları paylaşıyor. Onun da kanalına bir göz atmanızı tavsiye ederim ve efsane kitaplardan bahsediyor. Hadi bakalım. Bıçağımızı aldık. Nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Şurayı açalım. Ya çok güzel bir his bu ya. O kadar çok özlemişim ki kitap kargosu açmayı. Çünkü içindeki kitaplar bana daha neler neler katacak, neler neler öğretecek, nasıl yolculuklara çıkartacak kitaplar. Buradan da açtık. Evet, açılıyor. Yavaş yavaş açılıyor ve şuradan ucu göründü. <laughs> Şu ucunun göründüğü kısımdan direkt buram buram o ilk kitap kokusunu içime çekmek istiyorum. Of, of, of. Ya şu ilk kitap kokusu, kutunun içerisinde birikmiş o kitapların, yeni okunmamış kitapların birbirine harmanlanmasıyla oluşan, ortaya çıkan o muazzam koku. Başka hiçbir şey demiyorum. Ya gerçekten çok heyecanlıyım şu an. Kutuyu şuradan açtık ve of of. Vay. Vay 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 vay. Hatta kitabın içerisinde bir de hediye göndermişler. Çok mutlu oldum şu an. <laughs> Arkadaşlar koliden kurtulmak istiyorum. Koliyi şöyle parçalayalım bu sefer ya. Çünkü koli bu sefer pek hoşuma gitmedi. Ya çok güzel ya. Çok güzel şu an. Of. Oh, çok güzel kokuyorlar. Kesinlikle çok güzel kokuyorlar. Şimdi ilk başta tabii ki de faturamız var. Faturayla şu an pek bir işimiz yok. Zaten siparişini verdiğim her kitabı göndermişler sorunsuz bir şekilde. Bu arada direkt fiyat bilgilendirmesi yapacağım. Burada şu anda on iki tane kitap var. Bu siparişimin içerisinde çok güzel kitaplar var ama ya. Çok güzel kitaplar var ya. Ve bu on iki tane kitaba yüz doksan dokuz lira para verdim. Ve bu kitap siparişimi vermeden önce ismini vermeyeyim. Diğer markaların pek uygun olacağını düşünmüyorum. Yaklaşık dört beş tane kitap sipariş sitesiyle birlikte Kıyasladım. Yani bu on iki kitabın her birini diğer kitap sitelerinde de sepetime ekledim ve toplam fiyatlarına baktım. Ve diğer sitelere göre yaklaşık yirmi otuz lira daha ucuza denk geldi bu siparişim. Çünkü gerçekten aralarındaki en ucuzunun istanbul kitapçısı nokta com olduğunu düşünüyorum. Bu arada İstanbul Kitapçısı'nın herhangi bir reklamını yapmıyorum. Sadece sizin daha ucuz kitaplara ulaşmanızı sağlayarak daha fazla kitap okumanızı istiyorum. Faturamızı kenara koyduk. İlk başta hediye bizi karşılıyor. Bir dergi göndermişler. Ücretsiz bir dergiymiş. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin dergisi. Ve bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok güzel bir dergiye benziyor. Vay be. İçerisinde çok güzel çalışmalar var. Buna da bir ara göz gezdireceğim. Dergiyi de şöyle göstereyim size. İçerisine koydukları hediye bu. Şimdi bunu kenara koyalım. İlk kitabımız Gösteri Toplumu. Ya kapağından mı bahsedeyim, içeriğinden mi bahsedeyim, neden aldığımdan mı bahsedeyim? Uf, çok güzel ya. İkinci kitabımız Koleksiyoncu. Bu kitap bana YouTube yorumlarımda sizlerden gelen bir öneriydi. Daha önce okumamıştım ve çok merak ediyorum neyden bahsediyor. Bunu da kenara koyduk. Üçüncü kitabımız Tüketim Toplumu. Gösteri Toplumu da Ayrıntı Yayınlarındaydı. Bu Tüketim Toplumu da Ayrıntı Yayınlarından. Bu da Serdar Kuzuloğlu'ndan bir öneri. Oo evet, bu kitabın çocukken filmini izlemiştim ve filmi beni çok etkilemişti ama kitabının varlığından bile bir haberdim. Bu yüzden kitabının da olduğunu öğrendikten sonra hemen kitap listeme ekledim. Sineklerin Tanrısı. Beşinci kitabımız Kendin Olmanın Dayanılmaz Hafifliği. Bunu da Instagram'da, bunu da çok yakından takip ettiğim bir blogger'ın sayfasında, internet sitesinde, blog sayfasında görmüştüm. Çok önerdiği bir kitaptı. Bu yüzden heyecanla okumayı bekliyorum. Bunu da koyduk buraya. Evet, yine Serdar Kuzuloğlu'ndan bir öneri. Sanayi Toplumu ve Geleceği. Ya o kadar böyle bilgi dolu kitaplara benziyorlar ki bunları okuduktan sonra çağ atlayacakmış gibi hissediyorum. Bir sonraki kitabımız Kötülüğün Felsefesi. Şöyle göstereyim. Daha sonra bu sefer Cemil Meriç'ten bir kitap okumaya karar verdim. Daha önce Cemil Meriç'ten hiçbir kitap okumamıştım ve başlangıç olarak bu ilke kitabını seçmeye doğru buldum. Çünkü çok öneri aldım bu kitap hakkında. Bunu da kenara koyduk. Evet, Kemal Sayar'dan Yavaşla. Ya son zamanlarda of Çok güzel kokuyor be. Ya son zamanlarda işlerimin yoğunluğundan böyle kafam o kadar fırıl fırıl dönüyor ki böyle bazı anlarda kendimi durultmaya ve sakinleştirmeye ihtiyacım olduğunu düşünüyorum ve yavaşlamaya çalışıyorum. Bu yüzden bu kitabın e, içeriği hakkında pek bir bilgim yok. Sadece çok fazla kişide gördüm ve çok önerisini aldım ve başlığı da beni gerçekten çok etkilediği için hemen kitap listeme ekledim. Bunu da kenara koyduk. Daha sonra Körlüğün yazarından Bilinmeyen Adanın Öyküsü. Ya ben ne güzel kitaplar sipariş vermişim ya. Ve daha bitmedi. İki kitap daha var. Evet, bu da yine Serdar hocamızın, Serdar Kuzuloğlu'nun önerileri arasında yer alıyordu. YouTube videosunda bahsediyordu. Ee, Walden Gölü'nü bilmem biliyor musunuz? Çok efsane bir kitaptır. Walden Gölü'nün yazarından Walden Gölü ile alakalı bazı ee, şeylerden bahsettiği, bazı sorulara açıklık getirdiği Nerede Ne İçin Yaşadım isimli kitabı. Bunu da buraya koyduk. Evet. Uf. Ben bunu mu almışım? Peki ben bunu neden aldım? Evet, hatırladım neden aldığımı. <laughs> Unutmuşum bu kitabı da sipariş verdiğimi. Bu da yine YouTube'da sizlerden gelen öneriler arasında yer alıyordu. Bunu da bu yüzden listeme ekledim. Evet. Ya şunların güzelliğine bakar mısınız ya? Şu kutudan bir kurtulalım. Bak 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 bak. Oy, düşüyordu. Şu kitapların mükemmelliğine, güzelliğine, ya şu bilgi doluluğuna bakar mısınız ya? Ya bilmiyorum, son bir aydır kitap siparişi vermediğim için mi? Yoksa gerçekten bu kitapların ee, bu kitapların seçimiyle, seviyesiyle mi alakalı bilmiyorum. Bana o kadar böyle yoğun geliyor ki şu an. O kadar keyifli geliyor ki bu kitap siparişim. Sanki her biri mesela bunu okuduğumda, sonra bunu okuduğumda, üzerine bunu okuduğumda böyle buradayken buraya çıkacağım, şuradayken buraya çıkacağım, seviyeler atlatacakmış gibi hissediyorum. Bu kitaplığımdaki kitaplar bana atıyorum yüz puan kazandırdıysa buradaki kitaplar iki yüz puan kazandıracakmış gibi hissediyorum. O derece heyecanlıyım. Belki de bunların çoğunun Serdar hocamızın, Serdar Kuzuloğlu'nun önerileri arasında yer almasındandır. Ne kadar çok bahsettim değil mi Serdar Hoca'dan? Çünkü kendisinin paylaşımlarına, hayat görüşüne, bizlere bu şekilde tüm tecrübelerini aktarmasını, özellikle kitaplarla alakalı düşüncelerine hayranım ve beni kitaplarla tanıştıran, kitapların önemini benim beynime sokan, böyle vura vura sokan tek isimdir diyebilirim. Sürekli onun bloğunu takip ediyordum, paylaşımlarını takip ediyordum, konferanslarını izliyordum, nerede hangi videosu varsa bende katkısı çoktur. Belki de bu yüzden şu anda bu kitaplara çok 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 değerli gözüyle bakıyorum. Zaten çok değerliler ama bir başka değerler şu an bu sipariş benim gözümde. Evet. Yeterince videonun uzadığını düşünüyorum çünkü çok fazla konuştum. Çok özlemişim çünkü kitap kargosu açmayı, kitap kargosu açarken sizlerle sohbet etmeyi. Bu yüzden tekrar size şöyle hızlıca bir göstermek istiyorum tüm bu kitapları.
Detaylı olarak kitapların hangi yayın evinden, yazarının kim olduğunu falan merak ediyorsanız zaten bunu videonun başlarında hızlı bir geçiş halinde sizlere göstereceğim. Bu yüzden merakınızı giderdiğime inanıyorum. Ben artık hızlıca buradan bir tane kitap seçip okumaya başlayacağım. Hatta ilk okuyacağım kitabı da şu an size söylemek istiyorum. Ben sanırım buradan Gösteri Toplumu'nu okuyacağım. Çünkü çok bahsediliyordu bu kitap. Serdar Hoca çok bahsediyordu videosunda. Evet. İlk olarak bu kitapla başlayacağım bu kitapları okumaya. O halde bana müsaade arkadaşlar. Sizlere tekrar çok teşekkür ediyorum bu heyecanımı benimle paylaştığınız için. Bu videomu izleyerek benim bu heyecanıma ortak olduğunuz için yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Ayrıca sizlere buradan sonsuz sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.